Tahliye, birçok kişi için kruvaziyerin en stresli bölümü. Ama merak etmeyin, bu ipuçlarıyla çok kolay. Son gün özel bagaj etiketleri alacaksınız ve çoğu durumda valizlerinizi bir önceki akşam kabininizin önüne bırakmanız gerekecek. Endişelenmeyin, bagajınızı terminalde tekrar göreceksiniz. Önemli olan, belgeler, diş fırçası ve temiz kıyafetler gibi temel eşyalarınızı içeren küçük bir çanta yanınızda bulundurmanızdır. Sabah tahliye gruplar halinde yapılır. Etiketinizin rengine veya numarasına göre çağrılırsınız. Uzun süre beklemek istemiyorsanız, bazı kruvaziyer şirketleri ekspres tahliye sunar. Ancak yalnızca bagajınızı yanınızda tutar ve gece önceden teslim etmezseniz bir um, başka ipucu. Ulaşım seçeneklerinizi önceden kontrol edin. Havalimanı transferleri, servisler ve taksiler hızla dolabilir. Eve stresten uzak bir şekilde dönebilmek için yeterli zamanı ayırın. Ve unutmayın, gemideki son kahvaltınızın tadını çıkarın. Birçok restoran tahliye saatine kadar açık kalır ve yolculuğunuzu huzurlu bir şekilde tamamlamanızı sağlar.